Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Solda benim resmimi görürsünüz derken yine bir vakamız var. Crewmate vakası. Bıktım arkadaş ya crewmate olmaktan. Ya abi ya. Self report yapıyor bir de. Çıldırmamak elde değil ya. Neyse çıkalım biz. Hiç onları bekleyemeyeceğim. Direkt çıktım. Yeni bir şeye girelim. Hadi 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 hadi. Mor renk. Turuncu. I adı I tam I. I. Bakalım ne çıkacağız bu el. %85.5 Crewmate. Ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Bana çıkacağı ben biliyorum. Bir gün bana güzel bir şey çıksın. Şaşıracağım ya. 0. Ben öleceğim, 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 kaçıyorum. E sen neyin görevini yapıyorsun acaba? Beyaz, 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 beyaz. Dove. İyi, Dove'ye verelim. Öyle bir isim yok. Louis 10. Ben telefon düştü. Makata veriyorum. Şüphelendiğim kişi. Oradaki görev, oradaki şeyin biteli yani bayağı bir uzun oluyor. Bu daha yeni. Yeni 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 fark ediyor. Yeni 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 fark ediyor ya. Bunlar ikisi iyi oynuyorlardı. İkide bir de bak.
5 3 9 7. Aa, adam yazamamış. Birden kapanmıyormuş ya. O adamı suçlamadık iyi ki. Suç bizim üstümüze kalacaktı ya. Navigasyondan My Tablet'e, benim tabletime geçirdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Şunu gözetleyeceğim. Eyvahlar olsun. Bunların ikisi iyi kankiler. İyi, tam vaktinde şeylerine basmıyorlar belki ama güzel oynuyorlar yine de. Ya abi her şeyin neden geç senin? Bu çocuğun her şeyi geç arkadaşlar. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Benim şüphelendiğim kişi hala beyaz. Ama ben beyaz yazmayacağım. Çünkü sonunda herkes bana veriyor. Bir türlü beyaza verilmiyor ya da başka birine. Suç yine bana kalıyor. Kim? Kafeteryada görev. Tamam. Her şeyi geç arkadaşlar. Biri mi öldü? Report. Nerede öldürülmüş? Beyaz abi. Makat. Report şeylerine de iyi takip edin arkadaşlar oynarsanız. Birden yanıp sönünce hemen basın. Mecbur yazdım artık. Yapacak bir şey yok. Canım sıkıldı arkadaşlar. 3 saattir imposterla baş başa geziyorum. Adamın her şeyi geç. Ha, işte şöyle ya. İşte böyle ya. Haydi geçmiş olsun. Ne? Vah. Aa. O zaman siyah. Belki de harbi diyorum yanlışlıkla ya. Yanlış şey yaptım. Şu an ben öleceğim. Çok herkes. Ama şu an beni öldürürseler bütün suç başkasına kalır.
Yine kim kapattı? Hemen şunu. Hayır. Öldürme beni Red. Red beni öldürme lütfen Red. Lütfen. Lütfen kırmızı beni öldürme. Hayır. Kırmızı arkadaşlar. İlk bir bütün görevlerimi yapayım, ondan sonra kırmızıya yazarım. Abi arkadaşlar her videom bu sefer eminim ki kırmızı. Öldüm. İşte bir de o karşıma geliyor arkadaşlar. Bir sorunumuz da o. İkide bir o karşımda. 5 0 0 0 0. Sıfırları öyle bir salladım ki tuttu. Ben bastım. Şimdi kırmızıyı düşünüyorum. Bu bilmiyorsanız kimin olduğunu benim dediğime verin. Lütfen bana verme siyah. Ya. Of of. Kadar manyak bunlar ya. İyi oldu mu? İyi oldu mu benim olmadığım? Kırmızıyı gözetleyeceğim. Ölecek bu. Çok takip ediyor bak. Ölecek biri. Birini öldürür. Bakın şimdi herkes de Pro Dog'a verir. Herkes şimdi kırmızıya verir. Ah! İşte bu. Bu kadar ya. Ben öldüm ya, hemen ona verin. Ben ölmeden önce verirseniz kurtlanırsınız. Ne? Bu da değil. O zaman siyahtır. <laughs> O zaman budur, o zaman budur, o zaman şudur. Herkes niye burada?
Yedim seni kahverengi. Ay nereye gidiyorsun? I, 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 I. Tren gelir, hoş gelir. Tren olduk 3 kişi, 4 kişi. Adamın etrafında dolaşıyoruz. EDBP Sot, sen impostersan başka kim olabilir? Ama belki de başka biridir ha. Güzel oynuyor imposter. Beni orada atmaları filan efsaneydi. Beni niye attılar ki? I'dır. Hadi I ol, I ol, I. Ha. Oh be. Sonunda imposter'ı bulduk. Ömrüm bitti bir imposter'ın peşinde koşturmadan. Abi ya imposter olayım. Bir bölüm imposterlık gelsin be. Önceki el imposterlık geldi mi? Önceki bölüm hatırlamıyorum. Geç oldu. Bayağı bir şey olmuştu. Geç. Şu an bayağı bir önceden attığım için hatırlamıyorum. Bu kanalda bir kere imposterlık gelecek. %80 impostor. Aha, işte bu. Kaç kişiyiz kardeşim? Ama bizim adam iyiye benziyor. İyi oynamaya benziyor. Öldürecek birini bulamadım ki. Elektriği keseceğim. Yanlış şeye kestim ya. Beni suçlayamazlar çünkü benim şu an belki suçlarlar. G. Yani bir şey anlamadım. Ama bizim adam hızlı oynamış. Ota TDP Sot. Kime versek? Skip vote vereyim. Benden kimse şu an şüphelenmesin. Skip vote'la kendimizi kurtarmaya çalışacağım.
İki kişi niye ona vermiş? İyi, biz kırmızıyı çat yapalım. Çat ortadan ikiye ayıralım. Yoksa bizim arkadaş gidecek. Morla birlikte onu çat ikiye. Arkadaşlar kalabalıkta bir kişi ölür mü? Diyeceğim bir şey yaptım. Yapıyormuş gibi yaptım, orada durdum. Yürü yürü yürü. Ya yanlış kişiyi kestik ya. Kendimizi sıkıştırdık. Oh, buldular. Şu an benden harbi diyorum kimse şüphelenemez. Kanıt bırakmadım. Eğer gelip ayak izlerimi aldıysalar o zaman bir şey diyemem yani. Ayak izimi bir köpekle koklayarak bulamazlar herhalde. Yine ben skip vote veriyorum. Kırmızıyı çat ikiye böleceğiz dedim. Böldük. Halvay. Şu an ben de ama şey, ah, suç DB sota kalmadı mı? Şimdi koyu mavi şüpheleniyor. Alsven. Çat. Alsven. Çat. Bunu unutma. Çat. Ya ben yaşadıkça şu an sizin işiniz çok zor. Gel gel gel. 6 0 6 9 ok. Yaptım. Orada iyi ki onu kesmedim. Ya! Tam çat yapacaktım. Bastı kurtardı arkadaşını ya.
Ne ballılıktır bu ya. Skip vote. Şu an kimseye attıramam. Attıramam da. Attırmayacağım da. Bizim arkadaş hızlı başladı dedim de şu an bir o bir ben öldürür. Yani şu an bir değişiklik yok. Bir acayip olay falan yok. Direkt güm güm iki kişi çat. Koyu yeşil çat. Bunu unutma. Çat. Çat. Abi bu ne ya? Herkes benim arkadaştan şüpheleniyor. Girip herkesin gözünün önünde kesmedi herhalde. Elektrikler yok. Uy, iyi ki birini kesmemişim ya. Orada makatı da kesecektim. İlk bir şu odaya bakayım, burada biri yok. Ben size saklanacağım. Hop, bizim adam da orada birini. Çat! Ortadan ikiye. Ya şeyim dolu olsaydı. Bizim arkadaş artık gitti kardeşim. Yapacak bir şeyim yok. Adam sen üstten geliyorsun, adam alttan yukarı geliyor. Seni görmüştür orada ya da admin hemen saklandıysan adminden de gelmediyse, görmediyse seni şansa. Şansın. Herkes DB peace out. Kardeşim şimdi ben de sana vermezsem adamlar beni şey yapacak. Kesin bu arkadaşını koruyor diyecekler. O yüzden bir şey yapamayacağım. Ben de mecbur sana verdim. Eğer şu an tanıdığım biri ise çok özür dileyim. Şu an iyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Easy peasy.
6 6 7 6 6 7 1 3 10. Tamamdır. Birini kesmek istiyorum ya. Canım sıkıldı. Kimse yok. Adam da kapıda bekliyorsa. Şu tarafa doğru gideceğim. Ben size bekleyeceğim. Kardeşim gidip tamir mamir etmeyin. Biri gitti, biri kaldı. Tamamdır. Hemen bitirmemiz lazım. Oh, kurtuldum. Koş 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 koş. <laughs> Şu an kimse benden şüphelenemez. Buradan da bir kişiyi atarsak, sonra bir kişiyi de öldürürsek tamamdır. Ben kimseye suç atmayacağım. Bakayım. Manuzenio uzun isimli. Herhalde İngilizce yazdığı için, İngilizcem de olmadığı için. İngilizce'de kötü olduğum için. Hadi. Ya hadi ya. İki kişi şuna versin. Bu niye benden şüphelendi? Bir kişiyi kesip bir kişiyi de oradan attırırsak tamam. Arkadaşlar videonun sonu gelmeyebilir. Birden kapanabilir. Özür dilerim eğer öyle bir şey olursa. Bizim arkadaş çok iyi oynuyor şaka maka ha. Çıkamıyorum. Çıkacağım. İşte bu be. Ama 22 saniye var ya. 20 saniyesi var. Çıkmak istiyorum.
Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.